Denizli'de üniversite öğrencisi Tuba Tokbaş, erkek arkadaşı olduğu iddia edilen Eray Hakver tarafından ne yazık ki boğularak öldürüldü. Cinayetin ardından kaldıkları aparttan kaçan zanlı Eray Hakver, olayın ortaya çıkmasının ardından emniyete giderek olayı itiraf etti. Şimdi haberimizin detayına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İddiaya göre Denizli'nin Pamukkale ilçesi Kınıklı mahallesinde Eray Hakver, kız arkadaşı olduğu iddia edilen üniversite öğrencisi Tuba Tokbaş'ın kaldığı aparta gitti. Eray Hakver adlı erkek burada çıkan bir tartışmanın ardından Pamukkale Üniversitesi Resmi İş Öğretmenliği bölümünde okuduğu öğrenilen Tuba Tokbaş'ı boğarak öldürdü. Cinayet zanlısı erkeğin aparttan hızlıca çıkması ve daireden gelen sesler üzerine çevredeki yurttaşların ihbarı üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri daireye girdikleri sırada genç kadını ne yazık ki hareketsiz halde buldu. Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri Tokbaş'ın hayatını kaybettiği belirledi. Olay yerinde hayatını kaybettiği belirtilen genç kadının cansız bedeni, olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarının ardından otopsi yapılmak üzere Pamukkale Üniversitesi Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı. Olayın ortaya çıkmasının ardından cinayet zanlısı erkek İl Emniyet Müdürlüğü'ne giderek cinayeti itiraf etti. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.